YouTube'a giriş hikayenizi peki anlatma imkanınız var mı?
Şöyle. Şimdi ben dijital içerik üretme konusuna ilk olarak YouTube'da başladım zaten. Sene yine işte o civarlarda daha iPhone iki, iPhone üç yeni çıkmıştı. Ben de canhıraş işte çocukluk hali, bayram paraları vesaire para biriktirdim kendime. Bir akrabam da benim Amerika'ya gidiyordu tesadüfen o süre zarfında. Dedim ki işte atıyorum enişte bana dedim bir iPhone alsana bak dedim ne olur parasını vereceğim falan. Tamam dedi, sağ olsun beni kırmadı. İşte o zamanın parasıyla bir kulaklık aldım kendime, şöyle büyük Beats marka vardı. Bir de iPhone üç almıştım ama o zaman Beats'lerin kulaklıkları da çok eski dandik falandı. Getirdi bana sağ olsun işte ben kurdum elime aldım, çok hoşuma gitti, çok güzel kullanıyorum ediyorum. İşte birkaç tane benim ilk içeriklerimin konusu olan şeyleri öğreniyorum. Jailbreak vesaire tarzında, bunlar biraz daha detay konular özellikle. Sonra bu telefonları da o zaman yurt dışından getirmek için şu anki gibi bir pasaport kaydı durumu söz konusu değil. Yurt dışından telefon geldiği zaman hani devleti geçtim, insanlar bile ne yapacağını bilmiyor. Dolayısıyla onun bir işlemi vardı. O işlemi yaptırmak için telefonculara, pasajlara gitmen gerekiyordu. Bu bugünkü gibi yani internette hizmet ve bilgi de yok o zamanlar. İngilizce de bile yok yani, sadece Türkçe değil. Biz de gittik telefonu açtırmaya. Kırdırdık, bir şeyler yaptırdık, işte bir paralar verdik falan. Sonra oradaki adam dedi ki bana, böyle kel göbekli esnaf bir abi vardı. Sana dedi istediğin uygulamayı yüklemeni bedavaya sağlayacak bir uygulama yükleyeyim mi dedi. Baktım şöyle, abi yükle dedim, çok güzelmiş. Adam döndü bana, yalnız dedi elli lira ücreti var bunun dedi. elli lira dediğimizde yani o zaman on dörtte bir iPhone'un, öyle düşünün. Hani şu anın parasıyla ciddi bir para. O zaman da iyi paraydı. İşte yanımda da babam var, e yükleyelim hadi falan, biraz mırın kırın yaptı. Tamam yükledik sonra. Ben bunu kullanıyorum işte, bir şeyler yapıyorum. O uygulamaların da bir isimleri vardı. Şimdi çok detayına girmeyeyim. Sonra ben gördüm ki aradan bir iki hafta geçti. Bu aslında bizim telefonlarımızdaki uygulama marketlerinden Instagram'ı, TikTok'u indirmek gibi yazılıp aratınca indirilen bir şeymiş. Adam da bundan adı güzel reklam diye para alıyormuş. Ben dedim ki ben bu sizin yaptığınızı sizin yanınıza bırakmam. Ben dedim bu insanların bilgi açlığını çözeceğim. Bununla ilgili de videolar yükleyeceğim ki kimse gidip de böyle fırsatçı ve suistimal eden insanların eline düşmesin diye. İlk videomu da bununla ilgili yüklemiştim zaten. Bir sürede onunla ilgili devam ettim. Ama yani hikayesi budur başlamamın.